Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici Bey misafir ediyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadılar, davetimize iştirak ettiler. Siz de teşrif ettiniz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma bir girizgah yapalım. En zor sorudan başlayalım. Sayın Başkanım, sizin bakan, başkan yardımcısı olacağınız söyleniyor. Nedir bu konu? Buradan bir girelim.
Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum davetiniz için. Böyle müstesna arkadaşlarımızla, Ankara'mızın medyasının değerli temsilcileriyle burada bir araya geldik. Bir kahvaltı sofrasında. Teşekkür ediyorum. Hem davetiniz hem ikramınız için hem de katılımınız için de arkadaşlara teşekkür ediyorum. Önce tabii seçim sonuçları ülkemiz, milletimiz için hayırlı olsun. Biz tabii bizim ittifakımız başından itibaren söylüyorum. Bir pazarlık ittifakı değil. Yani biz bunu hiç konuşmadık. Yani ne seçim öncesi ne seçim sonrası. Tabii biliyorsunuz 14 Mayıs'ta iki seçim oldu. Biri milletvekili seçimi, biri Cumhurbaşkanı seçimi. Milletvekili seçimi tamamlandı 14 Mayıs'ta. Sonra Cumhur İttifakı tabii çoğunluğu elde etti mecliste. Hatırlarsanız o dönem herkes Cumhurbaşkanı kazansa bile hani mecliste çoğunluğu mutlaka kaybedecek gibi bir anlayış vardı. Ben o zaman da bunun doğru olmadığını, Cumhur İttifakı'nın kazanacağını söylüyordum. Nitekim öyle oldu. Cumhurbaşkanı seçimleri çok az bir oyla ikinci tura kaldı. İkinci turda da yine hemen hemen birinci turdaki aradaki fark, o 4 puan üzerindeki fark korundu. Ve bizim Cumhurbaşkanı adayımız, Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanı seçildi. Hayırlı olsun. Bundan sonra tabii ki kabineyi kurmak, hükümeti oluşturmak onu kendi takdirlerindedir. Dolayısıyla da bizim bugüne kadar bu konuda bir Büyük Birlik Partisi olarak ya da diğer partilerle de benim bildiğim kadarıyla bu konu bir mevzu bahis olmamıştır. Yani bu konu görüşülmemiştir. Dolayısıyla da kendi takdirlerindedir. Evet.
Böyle bir teklif gelirse nasıl yaklaşırsınız başkanım?
Ya, tabii ki değerlendiririz parti kurullarımızda. Hani biz devletimize hizmet etmek için, ülkemize, milletimize hizmet etmek için siyaset yapıyoruz. Elbette hizmet etme noktasında bir imkan yakaladığımızda elbette hizmetten kaçmayız. Yani hizmet ederiz. Evet. Ama dediğim gibi bununla ilgili bizim bir görüşmemiz, konuşmamız bugüne kadar olmamıştır. Bu tamamen Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdirlerindedir. Çünkü kendi çalışacağı hükümeti kendi belirleyecektir, kendi kuracaktır. Evet.
Peki seçime ortak listeden girmeme konusunda şu an keşkeleriniz var mıdır? O dönem çünkü sizin aslında başından itibaren ortak listenin daha çok vekil getirisi olacağını bu sistemde Söylediğinizi biliyoruz, böyle düşündüğünüzü de biliyoruz. Ama hani Yeniden Refah'la da bir anlaşma sağlanamadığı için Büyük Birlik Partisi de ayrı girmek durumunda kaldı. Şimdi hani keşkeleriniz var mıdır? Biz Büyük Birlik Partisi olarak daha farklı hareket edebilirdik diyor musunuz mecliste temsil açısından?
Şöyle, ben hatırlarsanız hani dört parti ortak liste girerse bunu başarabilirsek biz rahat 360'ın üzerinde çıkartırız. Yani anayasayı referanduma götürecek. Hatta 400'ü bile yakalayabilir gibi bir şey o dönemlerde de ifade ettim biliyorsunuz. Bunu söyledim. Bizim partimizle olan kısmına gelince biz tabii aşağı yukarı 2 yıldır bir hazırlık içerisindeydik. Hatta kongreden sonra biz hani kendi adımız amblemimizle girme noktasında, adaylarımızla girme noktasında bu hazırlıklarımızı yapmıştık. Nitekim de Büyük Birlik Partisi aday başvurularında 600 milletvekilinin üstünde bir başvuruyla karşılaştı, 1000'e yakın. Belki ilk defa şey yaptık, temayül yaptık bazı illerde, 8-10 ilde temayül yaptık. Mülakat yaptık, partide şeyleri, adayları çağırdık. Ciddi bir hazırlık yaptık. Bunun şeyini de şurada gördük. Yani hiçbir aday sıkıntısı yaşamadık. Çok iyi adaylarla girdik yani seçime. Düşünün, bizim Tunceli adayımız 2 dönem Tunceli rektörlüğünü yapmış Durmuş Hoca'ydı, profesör doktor. Bizim Erzurum birinci sıra adayımız Eskişehir Anadolu Üniversitesi rektörüydü Şafak Hoca. Yani bunun gibi çok nitelikli adaylarımız vardı. Kendi kadrolarımız vardı. İş adamları olsun, sanayiciler olsun, eğitimciler olsun, hukukçular. Çok iyi adaylarımız vardı ama biz tabii beklediğimiz sonucu alamadık. Hani 2015'e göre en son kendi adımızla, amblemimizle girdiğimiz seçimler 2015 Kasım seçimleri. Orada aldığımız oyu oransal olarak ikiye katladık. Sayı olarak iki katında üzerinde fazla oy aldık. Yani orada 252 bin falan oy almıştık. Şimdi 550 bine yakın bir oy aldık. Ama tabii bu bizim beklentilerimizin altında kaldı. Bu bir başarı değil. Biz minimum %3'ün üstünde oy almayı bekliyorduk. Belli sayıda milletvekiliyle temsil edilmeyi umuyorduk yani. Sahada öyleydi aslında. Yani sahada öyleydi. Ama bu sandığa yansımadı. Tabii bizimle ilgili meseleye gelirse hani pişmanlık duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Bizim öyle bir pişmanlığımız yok. Biz sadece keşke hani dört parti bir araya gelseydi de birlikte olsaydı bugün çok rahat 360'ın üstünde olurduk. Bunu görmüş olduk ama o tabii bizim tek başımıza verebileceğimiz bir karar değildi. Diğer partilerin kararlarına da saygı duyuyoruz. Demek ki böylesinde hayır varmış. Şu anda da aslında farklı bir tablo oluşmadı. Meclisin yapısına baktığınız zaman 400'ün üzerindeki milletvekilinin sağduyu sahibi olduğu, yani sağ siyasetten geldiğini ya da sağ kökenli olduğunu çok rahatlıkla görüyoruz. Dolayısıyla da pek çok konuda mecliste bu anlamda işbirliği olacaktır diye düşünüyorum. Başta bu başörtüsü ve ailenin korunması anayasa değişikliği teklifi olmak üzere pek çok konuda işbirliği olacaktır diye düşünüyorum.